Hayya alas-salah.
Hocam, dünyada İslam yayılırken Türkiye'de neden ateizm ya da deizm yaygındır?
Şimdi bunun ana kaynağı birçok sebebi sayılabilse de istignadır. Ne demek istigna? Farkındalık ve şükür eksikliğidir. Yani bir insan nimet arttıkça nimet sahibine şükrü artmalı buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ne zaman nimet ziyade olur, şükür de ona göre ziyade olur. Şükür ziyade olmuyorsa, aksine nankörlük artıyorsa bu işte istigna haline, farkındasızlık ve şükürsüzlük hali bir insanı zamanla kalbini döndürüyor. فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Ne zaman onlar kalpleriyle Allah'tan batıla meylettiler, Allah da onların kalplerini meylettirdi. Bu neye benzer? Adam çalışmış, didinmiş, para kazanmış, bir servet yapmış, çocukları miras yedi. Adam bunun parasının, servetin kıymetini bilirken çocukları kıymet bilmez. Niye? Bunun sebebi de ünsiyet. O yüzden istigna halinden öcü gibi korkarlardı ehlullah. Ünsiyet belasından Allah'a sığınırım buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Yani bir insan alıştı mı maalesef bu şükürsüzlük, bu gaflet, bu istigna, farkında olmama hali insana yapışıveriyor. Güneş doğuyor, batıyor işte. Ne olacak ki? Kimse farkında mı bu nimetin? İki gün doğmasa dünya karışır, paniğe kapılır. Dolayısıyla nimetin farkına insan ne zaman varıyor? Kaybettiği zaman varıyor. Batı'da İslam'ın yayılması ise tam tersine. Adam dibi vurmuş. İçinde yalanlar üzerine kurduğu hayatın, heva üzerine kurduğu hayatın bir fayda vermediğini, huzur ve getirmediğini tecrübeyle anlamış. Kendisine o halden, o buhrandan çıkacak bir çare, bir ilaç, bir tedavi uzatıldığı vakitte bu tedavinin kıymetini biliyor. Öyle bir tecrübesi var. Tabii o da imtihan olacak. Ona da istigna hali gelebilir ileriki safhalarda. O yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Eûzü bike minel havri ba'del kevri." Ziyadelikten sonra noksanlıktan Allah'a sığınırım buyurmuştur. Ve yine bu istigna haline düşmemek için bize nasihatlerde bulunmuştur. İğtenim hamsen kable hamsin. Beş şeyden önce beş şeyin kıymetini bil. Şebabeke kable hiremike. Ya ihtiyarlık gelmeden gençliğinin kıymetini bil. Sıhhateke kable sakmike. Hastalık gelmeden sıhhatinin kıymetini bil. Gınake kable fakrike. Fakirlik gelmeden ihtiyaçsızlığının kıymetini bil. Muhtaciyet gelmeden yani. Feragake kable şuglike. Meşguliyet gelmeden boş vaktinin kıymetini bil. Sonra boş vakit ararsın da bulamazsın. Hayatuke kable mevtike. Ölüm gelmeden hayatının kıymetini bil. Bu farkındalık eksikliği maalesef ünsiyet sebebiyle oluyor, alışkanlık sebebiyle oluyor, nimetin bolluğu sebebiyle oluyor. Allah bizi bu istigna halinden muhafaza etsin. Her an farkındalık, yani Allah'ı görür gibi ibadet etmeye muvaffak eylesin.